Genç TV ekranlarından Gündem Psikoloji programına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da bir konumuz ve konuğumuz var. Bu haftaki konuğumuz Doçent Doktor Ali Babaoğlu. Hoş geldiniz diliyorum.
Merhaba.
Merhaba. Aslında Zihniye Hanım da var programımızda, program arkadaşım ama bu hafta kendisi İstanbul'da bir seminerde olduğu için katılamayacak bize. Ali Bey, ben programa başlamadan önce sizi biraz tanıtmak istiyorum. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunusunuz. İktisadınızı Almanya'da yaptınız, ihtisasınızı pardon. Ve psikiyatri doçentisiniz. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde klinik şefi olarak çalıştınız. Emekli oldunuz oradan. Grup terapilerinde bayağı çalışmalarınız var. Şimdilerde ise Abdülkadir Özbek Enstitüsü Psikodrama eğitmeni olarak çalışıyorsunuz
Evet. Evet.
şeklinde ve birçok kitabınız, çevirileriniz var.
Evet, öyle bir şeyler de var.
<laughs> Oldukça yoğunsunuz. Bu hafta sizinle şunu konuşmak istedik, rüyaları. Aslında rüyalara geçmeden önce ben bir şeye de değinmek istiyorum. Kıbrıs'ta da özel bir ilginiz var. Sizinle biz psikodramada tanıştık ama özel olarak da Kıbrıs'a karşı bir ilginiz var, değil mi?
Valla bizim kuşaktaki Türkiye'lilerin büyük bir kısmının Kıbrıs'ta özel ilgileri vardır. Yani en azından manen.
Hı hı.
Çünkü biz Kıbrıs sorununun ta başından, yani ta başından derken bizim kuşağımızın yaşadığı başından itibaren yaşadık, onun içinde yaşadık.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle manevi bir bağ oluştu Kıbrıs için.
Hı hı.
Ayrıca çok yakın arkadaşlarım vardı benim Kıbrıs'ta. Bunların bir kısmı şehit oldular, yani öldüler.
Hı hı.
Onların meydana getirmiş olduğu bir bağ da var.
Hı hı.
Buraya yerleşmiş olan Türkiye'li arkadaşlarım var.
Hı hı.
Bunlardan meydana gelmiş olan bir şey var.
Bunlardan geldi.
Yani bir bağ. Bağ diyebiliriz buna tabii.
Hı hı.